Aziz Danışmanlık'tan merhaba. Vatandaşlarımız, bugünkü konumuz, malumumuz Türkiye'de yeni durumlarda, yani yeni durumlara göre gelişmiş olan, yani alınmış olan kısıtlamalar nedeniyle yabancı uyruklu vatandaşlarımızın Türkiye'de olup ikamet izni müracaat yapmış iseniz veya randevumuz varsa sizin neler yapmanız gerekiyor? Bu durumda sizin yapmanız gereken durumlar, eğer bir ülke vatandaşının göç idaresinden ikamet izni müracaatı yapmak için müracaat yapmış ise, randevusu da bu kısıtlama süresi içinde ise o günü siz, örnek vereyim, Fatih, Pendik veya Ümraniye herhangi bir yerde adresinizden göç idaresi adresine doğru, yani o bölge için sizin göç idaresine giderek müracaatınızı yapabilirsiniz. Yani metro ile gittiğiniz takdirde sizin randevunuzun, yani randevu olan belgenizi göstererek polis memuru ya da kontrol noktalarında göstererek geçip ikamet izni müracaatınıza kontrollü bir şekilde gidip gelebilirsiniz. Ama yeni müracaat yapmak isteyen vatandaşlarımız yapabilir. Bize nasıl ulaşabilirim diyorsanız bize internet üzerinden bize ulaştığınız takdirde belgelerinizi göndeririz. Yapmış olduğumuz başvuru formunu, sigorta, hazırlanmış belgeleri yani size mail olarak iletiriz veya PDF olarak siz de oradan yazıcılardan herhangi bir yerden çıktılarını alarak belgelerinizi göç idaresine gidip müracaatınızı yaparsınız. Size mutlaka ek bir süre verecektir. O süre zarfında da işlemlerimizi beraberce tamamlayabiliriz. Tabi fotokopi yapamayacağınız için, malumunuz her yer kapalı olduğu için gereken işlemleri bize ulaştığınız takdirde size ulaştırmaya, size kolaylık sağlamaya çalışırız. Bu pandemi süresinde de herkese sabır, kolaylık diliyorum. Ramazan ayınız da mübarek olsun diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Bu arada videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Kafanıza takılan sorular varsa da bizi arayarak ücretsiz bir şekilde bilgi, danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.